Selamünaleyküm arkadaşlar. Kuşçular Kelebekçiler kanalından herkese merhaba. Evet, bugün de güzel bir komple kümesine geldik. Komple bozalı. Şöyle bir gezinelim.
Ege gel.
Yerde yavrular. Bu komple daha yeni genç tüyünü yapıyor.
Ramazan amca, şuradaki kuş bana artistlik yapıyor.
La bir durun, hayvanları dağıtmayın, bir video çekeyim.
Bluetooth'la biz bir şey gönderemiyoruz mu başka telefonlara?
Yok. iPhone'lar gönderemiyor.
Dur be. Yavrular. Burada da bir bebecik var. Kara komple. Yatışta. Şöyle bir tane kara komple yavru. Baba yatışta. Biraz daha. Şurada var. Altında iki tane yavrusu var. Ne oldu kızım? Niye öyle bakıyorsun atarlı atarlı? Şşş. İki tane de yavru var burada. Şurada da bir komple var. Bir de Arap kardeşi. Şurada da komple.
Baba sarılaşmış anne.
Yavru da. Şurada beyaz var. Yavru da yatıyor.
Bunlar dışarıda gezenler. Bunlar da buraya dizilenler. Yer gök komple.
Seni kalabalık gördük seni. Sana demek. Şener abi ya.
Evet. Bir takımda mavi var. Çok iyi.
He, onu kaybetti. Belediye
Süslümüz var. Beyazımız. Bakayım bu bendekinin annesi mi? Evet. Benim damızlığımda üç yıldan fazla oldu. Full time hem yavruları görevini yapıyor. Bu da galiba onun babasıydı büyük ihtimalle. Yanlışım yoksa. Mavi erkeğimiz de burada. Yavru da yatıyor. Yok, yumurta mı? Yumurtlamış. Şurada var bir takım yavruları mavileri. Beyaz mavi. Çok güzel bak. Bir kelle bir kuyruk maşallah. Çok iyi. Maşallah var be. Şurada da genç bir beyaz. O da daha yeni yumurtada. Burada var iki tane minnak eşek kadar olmuşlar. Siz ne yapıyorsunuz? Bunlar da bekliyor ki biz çıkalım da yumurtaya yatsın. Bir tane daha genç komple var. Yanında da kardeşi herhalde. Şener abi bunlar kardeş mi? Hayır hayır, yuva kardeşi mi anlamında. Soy olarak demiyorum. Kara komplelerin hepsi bir tek kan. Tek ana baba değil mi? Tek soydan. Ki verdikleri haricinde bunlar kalanlar. Nerede? Onlar komşunun onlar. Bak bu da güzel. Vay ya. Süslü. Ama bu efsane. Çok iyi.
Çek bakalım hepsini. Şalları malları çok iyi bak. Salınma. Aa, bu da komplelerden değil mi?
Aynen.
Ege bırak.
Ramo Ramo.
Lan!
Ramo bak bak bak.
Bak bak küçük tutakçıya bak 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 bak. Ey, bir tane kuyruğunu aldım ben. Çocuklarla geldik mecbur. Yapacak bir şey yok. O ne be, yavru değil mi o? Kızmış mı bunlar? Ana.
Yine eş aldılar kardeş kardeşe.
Baba kaç.
Ey maşallah size be.
Ama videoyu aldım lan onu.
Aldım.
Baba kaç, kuşlar içeri girecek.
Dur dur video çekiyorum.
Agom dur, video çekiyoruz ya.
Elleme elleme.
Ege kaç.
Ama yakışıklı olmuştu amcam akşama.
Bak.
Nasıl yakışıklıydı?
Niye bırakmıyor kuşu bu?
Maşallah var ya. Çok erken değil mi bunların eşi için?
E, hepsi erkenden, hepsi eşeliyorlar. Eşeliyorlar.
Lan!
Kızışıyorlar.
Küçücük boyunla sen.
Bu
He?
Ege.
Erkeğe bak, hemen gitmiş orada folluğu da kızıştırıyor. Biraz seni be.
No. No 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 no. Yok yok.
Şöyle şu dişiyi tutsana bir. Kapaklayayım onu ben.
Yeter ki bak gelme yanıma ya. Sen kimsin, yabancı mısın? Nesin oğlum, hep ağlatıyorsun.
Baba kuş uçamayacak.
Geç içeri.
Aha kuş uçamayacak. Uçamayacak.
Çek elini oradan.
Bir tane kanat olmayınca uçmuyorlar.
Heh, bir dur oğlum.
Kanatı yok.
Dursa. Bir saniye.
Bu uçamıyor.
Tamam. Oo.
hepsinin kesin.
Hepsinin baba bu mu? Dur bir. Bu çok iyi. Maşallah sana be.
Heybete bak be hayvanın. Dur bakalım olmaz. Kafeste çekmişim ben seni be. Şşş, sakin. Ey maşallah be.
Herhalde kahvaltı yerde geç oldu, yemeyelim mi?
Daha toplanmadılar ha.
Ya Allah nazardan saklasın. Maşallah. Peki onun yavrusuydu değil mi? Aa. Maşallah. Eyvallah. Çok iyi. Çok çok iyi. Allah nazardan saklasın. Hepsi birbirinden güzel. Komple dedin mi tamam, oturtmuş adam kendini. Kaç sene oldu abi komplele? Sende? Soyu uzun onu biliyorum da.
Aa, ya. Altı, altı, beş, altı oldu.
Sende üç, beş altı yıldır burada sadece.
Aynen.
Ki dağıttıklarından harici kalan bunlar. Kendinize iyi bakın.